Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bir dili neden öğrenmeliyiz, yani Rusçayı neden öğrenmeliyiz ondan bahsedeceğim. Yani diğer dillerde de olduğu gibi her dilin öğrenmek için e, bir amaç ve gayesi olduğu gibi Rusça öğrenmenin de ona benzer amaçları ve gayesi vardır. Örnek vermek gerekirse bir dili biz öğrendiğimizde ya o ülkede yaşamak için ya eğitim için ya da o ülkede hayat kurmak, iş yapmak için öğreniriz. Rusçanın da buna benzer e, öğrenme gerekçeleri vardır. Örnek vermek gerekirse Türkiye ile e, Rusya arasında mevcut devam eden ikili ilişkiler doğrultusunda siyasi ve e, diplomatik ilişkiler ülkemizde yaşayan bireyler için Rusça öğrenmenin bir hayli önem arz ettiği anlamına gelmektedir. Ayrıca bunun yanı sıra Rusya'nın nüfusunun yüz, yaklaşık yüz kırk sekiz milyon civarında olması ve etrafında bulunan komşu ülkelerin veya Türk devletlerinin resmi dilleri veya ikinci yabancı dil olarak Rusçayı tercih etmesi, Rusçayı kullanması, Rusçanın e, ülkemiz ve dünya açısından ne kadar önemli bir dil olduğunu bir kez daha gözler önüne sermektedir. Ve örnek vermek gerekirse e, Kazakistan gibi, Kırgızistan gibi etrafında bulunan ülkelerin Rusçayı iyi derecede bilmesi ve ikinci yabancı dili resmi dil olarak kullanması Rusçanın dünyada konuşulan, en fazla konuşulan sekizinci dil olarak sıraya indir, yükseltmekte ve e, Rusça konuşan insan sayısını yaklaşık iki yüz yetmiş beş milyon civarında artırmaktadır. Dünya üzerinde yaklaşık e, Rusça konuşan insan sayısı iki yüz seksen milyon, iki yüz yetmiş beş milyon civarı arasındadır. E, ülkemizin jeolojik ve jeopolitik konumu gereğince Rusça bilmesi vazgeçilmez bir zorunluluktur. Ülkemizde, e, ülkemizin Rusya'dan yapmış olduğu birçok ithalat veya ihracat gereği Rusça öğrenmek yine ayrıca bir zorunluluktur. Ülkemiz doğalgazın e, ısı ve enerji kaynağı olarak kullanmış olduğu doğalgazın birçoğunu, büyük çoğunluğunu Rusya'dan ithal etmektedir. E, Rusya üzerinden ithal etmiş olduğu bu doğalgazı birçok e, farklı sanayi sektöründe veya e, işletmelerde kullanmaktadır. Gerek elektrik üretiminde, gerekse e, kışın yakıt olarak ısınmakta kullanılmaktadır. Ve Rusya'dan e, doğalgaz ithal ettiğimiz gibi birçok da tahıl e, ürününü, tarım ürününü ithal etmekteyiz. E, ayrıca Ukrayna'dan. Bunlardan birincisi ayçiçeği yağı, buğday gibi birçok e, tarım ürünü, baklagilleri e, Rusya'dan ithal etmemiz, Rusçayı e, Türkiye'de yaşayan birinin öğrenmesi için bir hayli e, önem arz etmektedir. Bir diğer sebepse Rusya Türkiye'ye en fazla turist Rusya'dan gelmektedir. Yaklaşık yıllık yedi milyon civarında turist Rusya'ya seyahat etmek için gelmektedir. Ve Ruslar İngilizce bilmediğinden dolayı e, tercüman olan kimseler için Rusça bilip Ruslarla Türkiye'de iletişim kurulması e, pek çok yönden arz etmektedir. Ve şu anda ülkemizde mevcut olarak hali hazırda devam eden e, Rusya ile Türkiye'nin yapmış olduğu Ak, Mersin ilimizde bulunan Akkuyu Nükleer Santrali'de orada çalışmakta olan birçok Rus mühendis ve Rus işçiyle iletişim kurabilmek maksadıyla e, Türk mühendis ve işçilerinin Rusça bilmesi oldukça önem arz etmektedir. Diğer bir sebep de e, BRICS, yani Brezilya, India, e, China, South Africa. Yani BRICS dünyanın gelişmekte olan ekonomik birliği, ekonomik topluluğu mu artık ne derseniz. Orada e, Rusya'nın kurucu üye olması e, ve Brezilya'nın, Hindistan'ın, Çin'in, Güney Afrika'nın bir araya gelerek e, dünyanın gelişmekte olan ekonomilerini Avrupa Birliği'ne ve Batı'ya karşı e, güç arz ettiğinden dolayı Rusçayı bilmek, Rusya'da gelişmekte olan bir ülke, sanayi, teknoloji, mühendislik ülkesi olması sebebiyle Rusçayı öğrenmekte e, bu sebeple de pek çok önem arz etmektedir. Ve e, son kez şunu söyleyerek videomuzu bitiriyoruz. E, Rusça aynı zamanda edebiyat, sanat ve tarih dili. Pek çok ünlü yazarın e, dünyada insanların severek okumuş olduğu e, pek çok ünlü yazar. Örnek vermek gerekirse Gogol, Gorki, e, Tolstoy, Dostoyevski gibi Dostoyevski gibi ünlü yazarlar da Rusya'dan çıkmış olduğu için e, Rusya'nın e, önemli bir edebiyat dili olması, Rusçanın önemli bir edebiyat dili olması Rusça bilmenin e, vazgeçilmez ve önemli gerekçelerinden biridir. Evet arkadaşlar, videomun e, sonuna geldik. Her dili öğrenmek, e, her dili öğrenmemiz gerektiği gibi, yani ne kadar önemli olduğu gibi bu dili de öğrenmenin önemli ve e, pek çok e, faydalı gerekçeleri vardır. E, eğer bu videom e, izleyicilerime faydalı olduysa ne mutlu bana. E, videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.